Hem mesela o Allah ki gökleri ve yeri yarattı. Gökten de bir su indirdi ki onunla sizin için rızık olarak meyvelerden bitirdi. Onun emriyle denizde seyretsinler diye gemileri sizin hizmetinize verdi. Nehirleri de yine sizin hizmetinize verdi. Birbiri ardınca dönüp duran güneşi ve ayı da sizin hizmetinize verdi. Geceyi ve gündüzü de sizin hizmetinize verdi. O sözünüz ve halinizle istediğiniz her şeyden size verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Sadakallahu lazim. İbrahim suresi otuz iki otuz dördüncü ayetler. İşte şu ayetler evvela Cenab-ı Hakk'ın insana karşı şu koca kainatı nasıl bir saray hükmünde halk edip semadan zemine âb-ı hayatı, hayat suyunu gönderip insanlara rızkı yetiştirmek için zemini ve semayı iki hizmetkar ettiği gibi zeminin sair aktarında bulunan her bir nevi meyvelerinden her bir adama istifade imkanı vermek hem insanlara semere-i saylarını mübadele edip her nevi medar maişetini temin etmek için gemiyi insana musahhar etmiştir. Gemiyi insanın emrine vermiştir. Yani denize, rüzgara, ağaca öyle bir vaziyet vermiş ki rüzgar bir kamçı, gemi bir at, deniz onun ayağı altında bir çöl gibi durur. İnsanları gemi vasıtasıyla bütün zemine münasebettar etmekle beraber ırmakları, büyük nehirleri insanın fıtri birer vesait-i nakliyesi hükmünde teshir, hem güneş ile ayı seyir, seyrettirip mevsimleri ve mevsimlerde değişen Mün'im Hakiki'nin renk renk nimetlerini insanlara takdim etmek için iki musahhar hizmetkar, iki emre amade hizmetkar ve o büyük dolabı çevirmek için iki dümenci hükmünde halk etmiş. Hem gece ve gündüzü insana musahhar yani habı rahatına geceyi örtü, gündüzü maişetlerine ticaretgah hükmünde tesir etmiştir. İşte bu niam-ı ilahiyeyi ta'dad ettikten sonra insana verilen nimetlerin ne kadar geniş bir dairesi olduğunu gösterip o dairede ne derece hadsiz nimetler dolu olduğunu şu o sözünüz ve halinizle istediğiniz her şeyden size verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Fezlekesiyle gösterir. Yani istidat ve ihtiyacı fıtri lisanıyla insan ne istemişse bütün verilmiş. İnsanı olan nimeti ilahiye tadad ile bitmez. Saymakla bitmez, tükenmez. Evet, insanın madem bir sofrayı nimeti semavat ve arz ise ve o sofradaki nimetlerden bir kısmı şems, güneş, kamer, ay, gece, gündüz gibi şeyler ise elbette insana müteveccih olan nimetler haddü hesaba gelmez.